Avustralya'da sıralama turlarına geçiş yapıyoruz değerli izleyenler. Bakalım nasıl sıralama turları izleyeceğiz. Sanırım ilk Alpha Tauri pilotu çıkış yaptı. Bakalım kendisi sanırım Mert Aktürk. Ondan nasıl bir sıralama turu izleyeceğiz. Arkasında bir B V T Racing Point var. Onun arkasında Renault'u görüyorum. Arkasından bir McLaren ve Ferrari derken pilotlar yavaş yavaş çıkışlarını yaptılar. Bu arada Murat Boz sanırsam kaza yapıyor. Onun yakınında bir Mert Karacaoğlu var. Bakalım Murat Boz kaza yaptı sanırsam. Evet, görmüş olduğunuz gibi Murat Boz son sıradan başlayacak değerli izleyenler. Murat Boz kaza yapıyor. Bu arada Mert Aktürk'ün de turu iptal olmuş değerli izleyenler. Arkasında Abbas Berkan. Bakalım o iyi bir turla gelebilecek mi? O da yavaş yavaş çizgiye gelen isim. Bakalım ilk tur. Bu sefer Abbas Berkan ilk turunu tamamlayabilecek mi? Kötü de olsa. Hava kanalından çok iyi yararlandığını söyleyelim. bir yirmi üç yedi yüz elli beş ile açılışı yapıyor Abbas Berkan. Ahmet Akgün bir yirmi bir dört yüz altmış bir ile birinci sırada şu anda pole pozisyonunu almış biçimde ilerliyor. Yağı satılmış B V T Racing Point'le bir yirmi bir sekiz yüz seksen sekiz ile. Evet, yavaş yavaş Ahmet Hiç Yılmaz çizgiye geliyor. Bir pole turu izliyor olabiliriz değerli izleyenler. bir on dokuz, bir yirmi, bir yirmi iki yüz kırk beş ile birlikte çok hızlı bir tur geldi. Ahmet Hiç Yılmaz şu an birinci sırada gibi gözüküyor. Durul Öktem de çizgiye geldi yavaştan. Bakalım bir yirmi dört yüz üç ile birlikte ikinci sırada Ahmet Hiç Yılmaz'ın arkasında kalıyor Durul Öktem. Ahmet Hiç Yılmaz da pole derecesini geliştirmeyip pite giriyor ve değerli izleyenler sıralama turları böylelikle son buluyor. Ahmet Hiç Yılmaz, Durul Öktem, Utku İnce, Ahmet Akgün, Yağız Satılmış, Güney Fırat, Berke Karsan, Ege Bayramcı, Mert Karacaoğlu, Melikşah Efe, Kubilay Çaylak, Ekin Karabağlı, Abbas Berkan, Aziz Emin, Mert Aktürk, Arda Kelleci, Umut İlker, Murat Boz ve Can Erkam'la birlikte yarışa yavaş yavaş geçiş yapıyoruz değerli izleyenler. Melbourne'deyiz. Bakalım Avustralya'da nasıl bir yarış bizleri bekliyor. Evet, yavaş yavaş beş kırmızı ışığı veriyoruz değerli izleyenler. Pole pozisyonunda bir AlphaTauri, arkasında bir Ferrari var. Evet, beş kırmızı ışık verildi. Ahmet Hiç Yılmaz kalkış yapıyor. Dışarıdan doğru çıkmaya çalışanlar var. Ahmet Hiç Yılmaz olduğu yeri korumaya çalışıyor. Bakalım Durul Öktem arkasından oyunu yerini kapatabilecek. Ahmet Hiç Yılmaz dışarıdan geldi. Durul Öktem yeri, yeterli yeri bıraktı. Ahmet Hiç Yılmaz birinci götürüyor şu anda yarışı. Bu arada arkada spin atan bir B V T Racing Point vardı. Bu arada Durul Öktem çok hızlı başladı. Geç frenajla birlikte Ahmet Hiç Yılmaz'ı çok rahat bir şekilde geçiyor. Ahmet Hiç Yılmaz ikinci sıraya düşüyor. Ahmet Akgün bir sıra kazanmış. Berke Karsan da bir sıra kazanan diğer ekiplerden bir tanesi. Orada Racing Point'lerden bir tanesinin kaza yaptığını görüyordum. Durul Öktem kalkışta kazanan isimlerden bir tanesi oluyor ve Ahmet Hiç Yılmaz'ı start finish düzlüğünden sonra ikinci virajda geçiyor ve sanal güvenlik aracı burada çıkıyor değerli izleyenler. Bu arada arka taraflarda Ekin'le Mert Aktürk'ün büyük bir kapışması var değerli izleyenler. Mert Aktürk dışarıda kaldı, Ekin içeride derken Ekin dışarı taşıyor burada, küçük bir temas yaşayıp Mert Aktürk'le yumuşak lastikte tüm herkes onu geçiyor şu anda. Orada küçük bir temas yaşandı Mert Aktürk'le.
Bu arada sektör üçte sarı bayrakları görüyorum. Bir Williams sürücüsü şu anda kaza yapmış vaziyette değerli izleyenler. Evet, kendisi şu anda kaza yapmış vaziyette gördüğünüz üzere. Utku İnce yarışa veda ediyor. Yarış dışı kalıyor ve sanal güvenlik aracını bir kez daha görüyoruz değerli izleyenler. Bu arada Mert Karacaoğlu da sanırım lastiklerini ısıtmakta problem yaşıyor. Epey geri düştü öndeki gruptan. Kendisi on sekizinci sıraya kadar düşmüş vaziyette. Can aradaki mesafeyi kapatmak istiyor. Bir atak görebilecek miyiz? Ege Bayramcı ya aracı ortaladı, şu anda dışarıda kaldı. Ege Bayramcı dışarıda. Can içeride. Dışarıda bir temas yaşıyor. Can çok zorladı Ege Bayramcı'yla ve teması da yaşadı. Bu arada Berke Karsan da drive-through'sunu yapmaya çalışan Ahmet İç Yılmaz'ı geçerekten üçüncü sıraya yükseliyor ve Ahmet Akgün şu anda dördüncü sıradan başladığı yarışı ikinci sırada götürüyor. Bu arada Can Ege Bayramcı ile kapışmıştı biliyorsunuz. Onu rahat bir şekilde geçiyor. Bakalım onu kovalayabilecek mi bu arada? Güney Fırat'la neredeyse arka arkaya Kubilay Çaylak. Burada çok büyük bir çekişme dönüyor. D R S'ler tabi basılmaya başlandı. Çünkü D R S'ler açıldı değerli izleyenler. Kubilay Çaylak şu anda Güney Fırat'ı yakalamak için elinden geleni yapıyor. Tüm şeyini salgıladığına eminim D R S'ini. Bu arada Ekin Karabağlı en hızlı tur atmış biçimde. bir yirmi beş iki yüz elli üç ile birlikte en hızlı tur Ekin Karabağlı'da. Ceza Murat Boz, Umut İlker'le beş saniye, Melik Şahife'nin de üç saniyesi var değerli izleyenler. Orada spin atan bir Mercedes görüyorum. Aziz Emin şu anda spin atmış vaziyette. Intermediate lastiklere geçmiş Aziz Emin. Yağmur yağmıyor, bir şey yağmıyor. Kendisi sanırsam yanlış lastik tercihinde bulundu ve pit yoluyla bu arada kendisi burada kayıp. Evet. Lastikleri e, yavaşlamaya, yavaşlayacak mesafede kalmadığı için burada duvara girdi Aziz Emin Alkan. Ve güvenlik aracı değerli izleyenler, güvenlik aracı periyodu çıkmış oldu böylelikle. Aziz Emin'in bu kazasından dolayı güvenlik aracı çıkıyor. Yarışın tamamlanmasına yirmi bir tur kaldı değerli izleyenler. Bakalım Güney Fırat yarışı nasıl başlatacak birazdan. Takım arkadaşı dokuzuncu sırada bulunmakta şu anda Güney Fırat'ın. Evet, görmüş olduğunuz gibi güvenlik aracı periyodu son buluyor değerli izleyenler. Güney Fırat birazdan yarışı başlatacak. Limitör de birazdan devreye girecektir. Bakalım Güney Fırat nasıl bir yarış başlatma stratejisi izleyecek. Murat Boz da Ege Bayramcı ile yaşadığı temas sonucu sanırsam Ekin e, düzeltiyorum, arkada küçük bir temas oldu sanırsam, birkaç kişiye beşer saniye ceza kesildi F I A'dan. Ekin Karabağlı da ikinci sıraya çıktı. Bakalım kendisinden bir atak görebilecek miyiz? Yumuşak lastiklerle birlikte. Ahmet Akgün yavaş yavaş getiriyor arkadaki grubu. Herkesin yerleştiğini ve sırasını aldığını görebiliyoruz. Evet, güvenlik aracı bu tur çıkış yapacak değerli izleyenler. Gördüğünüz üzere pilotlar yavaş yavaş burada güzel bir kamera açısında görmüş olduk. Geçişlerini yapıyorlar.
Bu noktadan bu arada arka sırada yine beşer saniye ceza yiyen pilotlar var. Bir geçiş izleyebilecek miyiz? Ahmet Akgün inanılmaz yavaşladı burada. Hızlanmasına izin vermiyor şu anda limitör sanırsam. Evet, şu anda yarış tekrardan başladı değerli izleyenler. Ekin Karabağlı Ahmet Akgün'e bir geçiş yapma şansı var. Ay, Ekin Karabağlı dışarıdan bindiriyor Ahmet Akgün'e ve çok rahat bir şekilde geçiyor Ekin Karabağlı sanırsam Ahmet Akgün. Ahmet Akgün dışarıda, Ekin Karabağlı içeride. Ekin Karabağlı çok rahat bir şekilde Ahmet Akgün'ü geçiyor burada derken Ahmet Akgün iki sıra kaybetti ve Berke Karsan ve Mert Aktürk de Ahmet Akgün'ü geçti bu arada. Mert, Berke Karsan da burada Mert Aktürk'e rahat bir şekilde geçiş yapan bir diğer isim. Ekin Karabağlı şu anda yarışı birinci sırada götürüyor değerli izleyenler. Güney Fırat pit yapmasına rağmen soft lastiklerle derken arka tarafta sıralar karıştı. İnanılmaz bir kaza var değerli izleyenler. Arka tarafta inanılmaz bir kaza var. Bir sürü kişi zincirleme kazaya karışıyor değerli izleyenler. Yarış gerçekten çok garip bir hal alıyor. Orada kaza yapmıyor neredeyse hiç kimse yok. Sanırım Ahmet Akgün ve Murat Boz şu anda yarış dışı kalıyor ve Melikşah Efe'nin de ön kanadının koptuğunu söyleyelim. Aracı neredeyse gazi olmuş vaziyette ve bir güvenlik aracı periyodu daha görüyoruz. Bugün güvenlik aracını süren pilot gerçekten bizden fazla tur atmış vaziyette neredeyse. Bu arada Mert Aktürk arkadan bir kayba yaşadı derken orada bir spin atan bir Alfa Tauri aracı gördük. Haaslar için inanılmaz bir gün değerli izleyenler derken arkadan kayba yaşayan bir Ekin Karabağlı daha var. Sanırım ön kanadında küçük bir hasar var. Yağız satılmış, bakalım yakalayabilecek mi Ekin Karabağlı'yı? Mert Hiç Yılmaz, düzeltiyorum, Ahmet Hiç Yılmaz orada spin atmış vaziyetteydi derken Güney Fırat burada Mert Aktürk'ü geçerek birinci sıraya oturuyor değerli izleyenler. Haaslar için inanılmaz bir gün. Orada Alfa Tauri'ler spin atıyor ve Haas da vermesi gereken eforu verip istedikleri gibi bir kalkış gerçekleştiriyorlar. Bu arada Can Erkan burada çok büyük bir blokaj yaptı ve yerini inanılmaz bir biçimde kaybetti. Berke Karsan şu anda beşinci sırada ilerliyor. Bakalım o yer kazanamadı ama arkasında Kubilay Çaylak var. Kubilay Çaylak ona yetişebilecek mi? Bu arada Ekin, Ekin Karabağlı ön tarafta ikinci sırayı alabilecek mi? Bakalım Haaslar bir iki olabilecek mi? Ekin Karabağlı santim santim yaklaştı orada. Çok rahat bir şekilde geçiyor Ekin Karabağlı Mert Aktürk'ü. Mert Aktürk o sırada spin atıyor değerli izleyenler derken orada Yağız Satılmış'ın da sanırım ön kanadında bir problem yaratmış olabilir. Ekin Karabağlı orada çok rahat bir şekilde geçiyor. Mert Aktürk'ü Alfa Tauri'ler yere demir atmış vaziyette değerli izleyenler. Bu arada bir tane Renault pilotu şu anda yarış dışı kalmış vaziyette. O da karambole gitti. Tam olarak göremedik. Biraz daha açıktan döndü. Can Erkam içeriden bir atak deneyebilir mi? Denemedi. Küçük bir temas daha yaşanıyor. Geçen turdaki gibi Can Erkam üç tur burada temas yaşıyor derken Berke Karsan'la tehlikeli sayılabilecek bir hareket.
Can Erkam'dan. Berke Karsan yerini iyi bir şekilde savunuyor. Burada içte kalmayı tercih etti. Bu arada Can Erkam orada çok iyi değerlendiriyor geç frenajını Berke Karsan'ı ve Berke Karsa burada iki yer kaybediyor. Kubilay Çaylak da Can Erkam da rahat bir şekilde geçiyor burada Berke Karsan'ı. Bakalım öndeki grubu devam takip etmeye devam ettirebilecek mi Berke Karsan? Mesafeyi bulamadı. Bu arada Durul Öktem Mert Aktürk'ü burada on ikinci virajda kolay bir şekilde geçiyor. Bakalım Mert Aktürk D R S ile birlikte onu zorlayabilecek mi? Mert Aktürk dışarıda, Durul içte. Mert Aktürk dışarı taşıyor burada. Durul'la küçük bir temas yaşıyor Mert Aktürk. Duvara giriyor. Mert Aktürk duvara giriyor. Bu arada Kubilay Çaylak sanırım Çaylak'a sanırım bir şeyler oldu. Kubilay Çaylak sanırım burada biriyle yaşadığı temas sonucu veya kendi hareketinden dolayı o da yarış dışı kalıyor ve yarış dışı kalan pilotlara altıncı pilotumuz ekleniyor. Güney Fırat bu arada dördüncü sıraya çıkmış vaziyette. Kendisinin de cezası bulunmadığını, yani üç saniye cezası bulunduğunu hatırlatalım. Yağız Satılmış'ın on saniye cezası var. Bakalım Ekin Karabağlı da geçebilecek mi? Can Erkan burada içten bir atak peşindeydi ve Ekin Karabağlı rahat bir şekilde geçiyor değerli izleyenler. Ona tam yetişemedik ama Ekin Karabağlı şu anda ikinci sırada. Can Erkam'ın sanırsam cezası bulunmakta değerli izleyenler. Evet, Can Erkam'ın sanırım dokuz saniye cezası var. Ekin Karabağlı'nın sekiz saniye cezası var şu anda. Can Erkam yarışı bitirmeye doğru koşuyor. on sekizinci sırada başladı yarışa. Can Erkam sıralama turlarına çıkamadı ve Red Bull'a birinciliği getiriyor Can Erkam. Arkasında Ekin Karabağlı, Haas'lar gerçekten çok iyi yarıştı. Üçüncü sırada da Güney Fırat. Bu arada Ahmet Hiç Yılmaz. Son turdayız. Görmek, evet gördüğünüz üzere Berke Karsan içeride kalmaya çalıştı. Ahmet Hiç Yılmaz dışarıda. Burada güzel bir switchback gördük. Arkasında bu arada Ahmet Hiç Yılmaz bir anda içeri kapandı. Berke Karsan orada frene basıyor ve Ahmet Hiç Yılmaz son turda Berke Karsan'ı geçiyor. Fakat cezasından ötürü gerisinde kalıyor Berke Karsan'ın. Berke Karsan dördüncü sırada yarışı bitirmiş oluyor bu şekilde. Cezalar da eklenildiğinde neler olacak? Evet, Can Erkam görmüş olduğunuz gibi günün yarışçısı seçiliyor. on sekizinci sıradan gelip yarışı kazanıyor ve iki Haas'ın arasında podyuma çıkıyor. Burada güzel bir dansla izlemiş olduk. Evet, Haas pilotları da takımlar şampiyonasına gerçekten ileri geçti. Burada iki kişiyle birlikte podyum alarak çıkan güvenlik araçları gerçekten olaylı bir yarıştı değerli izleyenler. Ekin'in de bu arada dokuzuncu sıradan yarışa başladığını tekrardan hatırlatalım.
Evet. Bakalım grid nasıl şekillenmiş. on sekizinci sıradan başlayıp yarışı kazanmış Can Erkan. Bu arada Ekin on ikinci sıradan başlamış yarışa ve ikinci olmuş. üçüncü sırada Güney Fırat, dördüncü sırada Berke Karsan, beşinci sırada Ahmet İçilmaz, altı Yağız Satılmış, yedi Durul Öktem, sekiz Ege Bayramcı, dokuz Abbas Berkan, on Arda Kelleci, on bir Melik Şayfe, on iki Mert Karacaoğlu, on üç Kubilay Çaylak, on dört Mert Aktürk, on beş Umut İlker, on altı Murat Boz, on yedi Ahmet Akgün, on sekiz Aziz Emin ve on dokuz Utku İnce olaraktan grid şekilleniyor. İlk yarışımız bu şekilde değerli izleyenler. Bakalım bir sonraki Fransa yarışı nasıl olacak?